Kahramanmaraş Arsan Kavşağı Mersin'de, Antep'te, Urfa'da, Malatya'da aynı zamanda yapılan kavşaklardan bir türlü zamanı bitirilemeyen tek kavşak. Ödenek sorunu veyahut yeterli müteahhit hizmetleri vermeyen kişilere verilmesi nedeniyle kavşağın bu derece uzun bir sürede yapıldığı söylenmekte. Siz de görüyorsunuz ki insanlar buradan transit geçenler, Kahramanmaraş'tan iş yerinden evine dönenler şu Ramazan gününde burada sıkıntı çekmekte. Şu kavşağın az ileride gördüğünüz gibi tek şeride düşmekte. Bu dönemde böyle bir yılda tek şeritli bir yoldan Kahramanmaraş'ı Güneydoğu'ya veya Doğu'ya bağlayan bir yol kavşağını tek şeritliye düşürmek Kahramanmaraşlara yakışmayan bir şey. Biz DEVA Partisi olarak Kahramanmaraş'ın sorunlarının çözümü için ve sorunlarıyla birlikte çözümünü de üreteceğiz ve bu konuda devamlı dile getireceğiz. Yetkililer bu konuda hassas olmalarını istiyoruz ve bizi de artık çevre illerdeki modern kavşaklarımızı bir an önce teslim etmelerini istiyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi bu yol Malatya'yı, Adıyaman'ı, Gaziantep'i kuzeye, Adana'ya bağlayan yol. Dolayısıyla böyle bir şehirler arası üç şeritli olması gereken bir yol şu anda tek şeride düşürülmüş durumda ve aylardır da böyle. İnsanlar bu konuda mağdur oluyorlar. Şu anda transit geçenler şehirler arası şehrimizi bu halde görüyorlar. Kayseri'ye, Adana'ya, Sivas'a, Karadeniz'e gidenler bu yolu kullanıyor. Yani bizim şehrimiz bir büyük şehir, bir 1 milyon 200 bin nüfuslu bir şehir nasıl bu hale düşürülebilir? Bir an önce Adana'da, Mersin'de, Urfa'da, Malatya'da, Gaziantep'te bu kavşaklar 4-5 yıl önce bitirilmişse şehrimizde de bir an önce bitirilip modern bir kavşak haline getirilmelidir.